Doğum günü kartpostal yapıyoruz. YouTube'da bu videoyu gördüm, çok yapmak istedim. İsmini de burada yapmak istiyorsanız arkadaşlarınıza hediye etmek için çok güzel bir şey. Bununki çok güzel olmuş ama benimki o kadar güzel olmadı. Kartımı ikiye katladım ve bir daha katladım. Çok çok temiz olmasını istedim. Bir tarafını yapıştırdım dayanıklı olsun diye. Kolayca yırtılmasın diye. Bu arada aldığım yapıştırıcı çok kötü. Gördüğünüz gibi parça bırakıyor. Şimdi yapıştırma zamanı geldi. Benim yapıştırıcım çok kötü olduğu için biraz bastırdım ve süslemeye geçtim. Bunu tamam, zaten kenarlarını da kestim. Ben kenarlarını süslü yaptım biraz. Böyle bol bol renkli yaptım. Şimdi ortasına geçiyoruz. Pastamızı kesiyoruz. Ben pastamızı böyle iki katlı yapmak istedim. Ve arkasını bile süsledim, gördünüz mü? İkinci kartımızı süslüyoruz şimdi. Pastamızı da süsledim. Bu şekilde oldu. Çikolatalı. Bence var ya çok tatlı oldu. Artık var ya denemediğim bir şey kalmadı. Hepsini denedim. Bütün videolar denedim. Ve böyle bir şey oldu. Çok güzel. Bayıldım. İçi de bence çok güzel oldu. Bunu iyi düşündüm ha. Beni takip et ve bildirimleri aç.